Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gerçek mi yoksa yalan mı dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bir kez daha yapmıştık. Arkadaşlar hatırladığım kadarıyla bir kez daha yapmıştık. Ama kaç ay önce. Şimdi bugün de bu sefer videolu gerçek mi yalan mı serisi. Ve burada süper arabaların bulunduğu yer değil. GTA 5'te süper arabaların bulunduğu yere bakacağız. Hadi hadi iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şu anda izliyoruz. Buraya doğru geldi. Ben burayı sanki bir yerlerden tanıyorum ya. He, böyle bir garaj varmış. Aa, Freklin'le tamam. Üçüncü garaj, unutmayın. Rampalı araba var. Hemen deniyoruz arkadaşlar. Evet, tekrar oyundayız. Şimdi haritaya bakıyoruz. Galiba şuraydı arkadaşlar. Haritasını bakayım ben. Haritası var mı? Evet. Haritasına baktım. Şuraya arkadaşlar. Tam olarak buraya gideceğiz. Evet arkadaşlar. Oraya gelince görüşürüz. Arkadaşlar neredeyse geldik. Burada aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Evet. Neredeyse geldik. Burayı gösteriyor. Polis yoktu değil mi? Tamam. Çok iyi be. İzin verdiler. Normalde havaalanına izin vermezlerdi. Buraya izin verdiler. Hadi görüşürüz beyler. İş yapsın sansın. Evet arkadaşlar, buraydı sanki. Doğru mu? Doğru muydu? Üçüncü garaj. Aynen burası. Aynen. Burasıydı arkadaşlar. Franklin'iniz. Rampalı araba burayı gösteriyor. Açılıyor. Ne? Arkadaşlar bir tur atıp gelelim mi? Ya da akşamı bekleyelim mi? Gibi geliyor bana. Arkadaşlar bir tur atıp gelelim tekrar. Şöyle bir gezelim. Aa, bu ne kadar güzel bir şey varmış. Aa. Oh, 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 oh. Oy, drift'i gördünüz mü? Ama biraz daha olsaydı şuradan gidecektik. Neyse. Oo, burada ne kadar güzel. Selamünaleyküm işçiler. Allah. Allah. Oo, burada bir şey dene. Oo, bombalama var burada. Bombalama. Hadi yürü buraya gidelim. Evet, tur atıp geldik. Açıl susam açıl ben.
Geldi mi? Gelmedi. Yalan yalan. Evet arkadaşlar, yalan oldu. Allah kahretsin. İkinci videoyu izleyeceğiz şimdi arkadaşlar. Bu yalan oldu. Haydi görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci görselimizi izliyoruz. Evet arkadaşlar, en son buradaydık. Evet, izliyoruz. Buraya geldi. Tribün numara. Aa, polis istasyon. O ne be? Yine Franklin bu arada. Ama yoo, böyle de polis arabası olmaz ya. Şunlara bak abi. Hemen bakıyoruz hemen. Evet arkadaşlar, haritadayız tekrardan. Akşamın körü oluyor ya. Bir tekrardan bakalım bir rampalı araba var mı? Yok harbiden yok. Harbiden yalanmış. Allah kahretsin. Evet arkadaşlar, şimdi haritası neredeymiş? Tribün polis merkezinde mi dedi lan? Ha, haritasına baktım. Tamam. Arkadaşlar buradaymış. Dur. Oo, orası çok uzak ya. Neredeydi? Ha, bu bir dakika. Ha, arkadaşlar bu şura. Şurayı işaretleyelim. Evet arkadaşlar, hemen oraya gidiyoruz. Oraya gelince görüşürüz. Oo, daha yeni ana yola çıktım. Daha ne bileyim. <laughs> Senin ben yapacağın iş. Sayın Bergonca. Evet arkadaşlar, neredeyse geldik. Neredeyse geldik. Yaklaştık diğerlerim. Buradan döneceğiz. Evet. Bu polis merkezini gösterdi değil mi arkadaşlar? Şimdi otoparklara bakalım. Şimdi anlamadım bir şey. Şimdi abimiz nereden gelmiş? Şuradan mı gelmiş? Şöyle dur bir dakika. Şöyle gelmişti sanki. Geldi, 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 geldi. Şuraya döndü.
Hey you, buddy, can you do us a massive favor? It's little.
Polis merkezinin yanına bile rahatımız yok ya. Hey! Bana bak bana. Ay baktım ne oldu Allah aşkına. Şurada arabanın olması gerekmiyor muydu ya burada? Ya yalan çıktı ya. Buraya kadar ben yalanla mı geldim? Gözünü seveyim. Öldüm yolda. Öldüm öldüm. Evet arkadaşlar, üçüncü videoyu izliyoruz. Bu da yalan. Evet arkadaşlar, aşağıdan like, kanala abone olun. Yeni. Evet. Tamam da tamam hadi. Evet. Buraya giriyor arkadaşlar. Şuradan dönüyor. Ondan sonra buraya geliyor. Ne oldu burada? O ne lan? O kameraya ne oldu? Ana Zentorno. Ne arıyor ne burada? Harita, harita, harita göster bize harita. Ya arabaya bineceğine bir haritayı göster. Ya harita, harita. Harita, arabayı sür demedik, harita. He tamam. Evet arkadaşlar, buraya göstermişti, hatırladığım kadarıyla buraya göstermişti. Oraya işaretleyiverdik. Şimdi oraya gidiyoruz. Oraya gelince görüşürüz. Yine çok uzun yolumuz var. Haydi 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 haydi. Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Arkadaşlar neredeyse geldik. Neredeyse geldik. Biraz arabanın önünü kırmış olabiliriz aynen. Arabanın önü çıktı. Önü.